Yani çok mutluyuz zaten bebeğimizden dolayı. Sizin de bu şekilde gelmeniz ve ağaç dikimine katkıda bulunmanız özellikle bu dönemde çok çok mutlu etti bizleri.
Vallahi çok güzel bir duygu. Öncelikle isteyen herkese Allah nasip etsin. Tabii böyle bir hediye için de e, başkanımıza ayrıca teşekkür ediyoruz.
Hep istediğimiz bir şeydi zaten Ozan Efe adına bir ağaç dikmek. Yani çok teşekkürlerimizi iletiyoruz Başkan Bey'e.
Özellikle böyle bir şey yapması e, çok hoşumuza gitti. E, eşim de hemen katılmak istedi e, böyle bir şeyde. Tabii kültürümüzde de var yeni doğan çocuğa ağaç dikmek. E, bizim köyümüz var ama köyümüz olmayan, köyü olmayan insanlara da yani çok ince bir düşünce. O yüzden e, çok teşekkür ederim.
Çocuğumuz da burada doğdu, dünyaya geldi. E, onun adına Kağıthane ilçesinde evimize yakın bir yerde bir ağacın olması, onunla beraber büyüyecek olması bizim için çok sevindirici. Emeği geçen herkese proje.